Gel. Gel yavrum gel. Gel yavrum gel. Gel bismillah. Gel. Al yavrum, iç yavrum, iç yavrum, iç. İç, bayılmış hayvan sıcaklıktan. Allah'ım. Al yavrum iç. Bismillahirrahmanirrahim. İç yavrum, iç. İç iç iç. İç yavrum iç. İç yavrum iç. İç yavrum iç. İç güzelim iç. İç bebeğim iç. İç bebeğim iç. Tamam, çok yanaştım ya. Tamam. Hayvan sıcaklıktan bayıldı ya.
Abi kuş çatıdan düştü. Muhtemelen susuz kaldı. Baygınlık mı geçiriyordu artık ne bileyim ben. Kendinden geçmişti, yakaladım, suladım, verdim. Ondan sonra gitti. Lütfen bugünlerde, şu sıcak günlerde anızları yakmayalım. Ve de evlerin dışarılarına hayvanlar için, sokak hayvanları için, kuşlar için su koyalım lütfen. Susuzlar hayvanlar.
Kuşum kendine geldi, uçtu. Gel gel gel. Gel gel. Kuşum kendine geldi, uçtu. Gel. Heh. Ay maşallah maşallah. Yaradanına kurban olayım be.